Aşk ile Anadolu'da Eşme'ye geldik. Eşme kilimini ziyaret edeceğiz. Eşme kilimi dokuyacağız. Eşme'nin kilimlerinin gerçekten Anadolu'daki farkını görebilecek miyiz? Bunu merak ediyoruz. Şimdi kilimin kalbi Eşme'ye gidiyoruz. Abi görüyor musun Eşme'yi Bayram? Abi süper yerler ya. Ay maşallah. Gerçekten sadece kilimiyle değil, tarihi dokusuyla, gördüğüm kadarıyla, iklimiyle, yapılaşmasıyla da çok güzel bir yer. Gayayı gırcı tuttu ilvanlım, ilvanlım, ilvanlım aman aman. Dibini burcu tuttu da fistanlım gaytanlım. Burada bir tane yapay tezgah var. Takmakta görmüştük orijinalini. Bu da daha sonra yapay bir tezgah. Kilim için gerçekten güzel. Şey söyleyelim, kilimin halıdan bir farkı var. Onu da belirtelim Bayram burada. Halıda biliyorsun düğüm, yani ilmek ilmek dokunuyor. Ancak kilimse havsız, yani düğümsüz dokunuyor. Düz çizgi halinde, tek şerit halinde dokunuyor kilim. Kilim aslında bir yerde denk gelirse kilim de dokuyalım. Buna çözgü diyoruz. Bak, bak bu eski. Kullanılmış ardış da olabilir ha. Bazı Anadolu'da ardış da kullanılıyor. Çok hoş. Şöyle basarsın istiyorsan, bak şöyle ayırıyorsun. Bak bastın, ayırdın. Bak şu boşluk geldi. Bak şu boşluk geldi. Sonra şunu alıyorsun buradan, şu ipi. Şöyle geçiriyorsun, bak daha kolay. Bak şöyle. Eşme Yörük kenti ve burada kilim aşırı çok. Herkes kilim dokumayı biliyor abi. Ya bu nasıl bir şeydir? Herkes kilim dokumayı nasıl bilebilir? Burada herkes neredeyse kilim dokumayı biliyor. Bu noktada bunu da unutmayalım. İşte yörükler için kilim daha hızlı biter. Mesela bu kilimi ben bir günde bitiririm Bayram. <laughs> Ya neyse işte biraz abartı olabilir. Yani aslan kadar aslan Bayram. O yüzden burada gerçekten çok güzel farklı desenler var. Kök boya var. Yani tamamında şimdi kök boya da kullanılmıyor. Yanlış da bilgi vermeyelim. Ancak tarihte tamamı kök boya. Ancak yeni renkli, çünkü artık renk çeşitleri arttığı için zaman zaman kimyasal boyalar da yapılıyor. Ancak buradaki ürünlerin çoğunda gördüğümüz kök boya. Rahle motifleri var. Bakın biraz daha bak söyledik ya Bayram. Burada daha mat renkler var bak. Mat renk. Bunlar biraz güneşte kaldığı zaman çabuk soluyorlar renkler. Çünkü kök boya ya, orijinal boyalar gibi değil. Renkler soluyor. Tabii bu rengi soldukça bu kilimin eskidiğini ve tarihi süreç içerisinde daha kıymetli olduğunu gösteriyor. Bu biraz daha çul ipi. Bu söylemiştik, pazırık kilimleri ve pazırık halısı vardı. Buna çul diyoruz. Çok daha büyük. Birleştirilmiş sonra boşluklar var. Mesela bunlarda biraz da İspanyol düğümü kullanmış. Normalde söylemiştik Türk düğümü kullanılıyordu ama burada boşluklar var. İspanyol düğümü ya da hekim düğümü dediğimiz düğümler de zaman zaman bizi de kullanılmış. Yine tabii ki burada Dönemin geleneksel ürünleri, folklorik ürünleri de karşımıza çıkıyor. İşte bayanların, kadınlarımızın kullandıkları şeyler. Yine yün var bak. Bu yünü böyle kızlarımız böyle yapardı, analarımız. Bayram. Anam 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 anam. Anam anam anam. Bismillah, çaktırma Bayram. Şöyle yapıyorsun Bayram. Şunu şöyle eğiriyorsun şöyle. Ya Bayram bunu yapamayacak mı? Ya olmaz. Ha şöyle bak Bayram. <laughs> Abi kaçalım. Abi kaçalım. Ablam kusura bakma. Dal budağı dediğimiz butraklar var. Bak bu butraklar bereketi simgeler. Yine meyveler var. Yani bunları ayrıntıyı görmek zor. Yani kadınlarımız, kızlarımız bunu daha net görüyor ama işte çeşitli şekillerde mesela zenginlik ürünleri, nar içi var. Yine bak akrep var. Sadıç diyor değil mi Uşaklılar? Bu kilimlerin inceliği de tabii ki bu dokumanın gücüyle alakalı. O gücü de şöyle anlatabiliriz. Dokuyan genç kızlar işte sevdiğine mesaj veriyor ya. İşte adam ulaşamadı ya da ihanet etti diyelim. O siniriyle Allah cezanı versin. Ne kadar sert durursa o kadar yerler yiyip de kanlar tutasıca falan var Anadolu'da, biliyorsun değil mi? Beyinleri önüne akasıca gibi atasözlerimiz var. Eşme Kilim Müzesi'ni mutlaka ziyaret edin. Biz çok beğendik. Sevdiğinizle birlikte, eşinizle, dostunuzla birlikte Uşak Eşme Kilim Müzesi'ni ziyaret edin.